Herkese merhabalar. Toplumsal yapımızda, çevresel faktörlerde el alem ne der ya da el alem için ya da toplumsal yapının getirdikleri gereği evlilik kararı vereceğinde bireylerin daha öncesinde yaşamış olduğu sorunları göz ardı edilmesi, bunlar evlenince nasılsa düzelir, evlenince nasılsa değişir, hele üzerine bir de çocuk yap bak nasıl değişir görüyorsun şeklinde yönlendirmelerle gerçekleşen evlilikler bir süre sonrasında o problemlerin ya da yaşanan sorunların çözüme ulaşması değil, daha da büyümesi ve kar topu haline gelmesiyle birlikte daha büyük sıkıntılar neden olabiliyor. O yüzden evlenmeden önce görmüş olduğunuz sorunlar varsa, büyük problemler varsa bunları evlendikten sonra değişir düşüncesiyle evliliği gerçekleştirmeyin lütfen. Bunları çözüme ulaştırabilmek için sağlıklı bir iletişime geçin. Gerçek anlamda kendi düşüncelerinizin ne olduğunu paylaşın ve onun değişip değişmeyeceğini ya da o sorunların çözülüp çözülmeyeceğini görün. Hatta çözüme ulaştırdıktan sonra evliliği tercih edin. Ama sorunlar yaşanırken ben çok aşığım, çok istiyorum ya da ailem evet benim evlenmem gerektiğini söylüyor diye baskılar ve toplumsal yönlendirmelerle evlilik kararından lütfen uzak durun. Bu şekilde yapılan evlilikler sonrasında gerçek anlamda çözümler değil, boşanmalarla daha fazla karşılaşıyoruz. O yüzden son olarak şunu söyleyelim. Eğer evlendikten sonra nasılsa değişir, hele bir çocuk yap daha da değişir gibi bir cümlelerle karşılaşıyorsanız ama bunun öncesinde gözünüzle gördüğünüz sizi rahatsız eden büyük problemler ve sorunlar varsa bunları bir kenara bırakıp da evlilik için bir yola girmeyin. Önce bunları çözüme ulaştırın, daha sonra evliliği tercih edin. Hemen parantez içerisinde şunu da ekleyelim. Evlenen tabii ki değişir. Evlilik zaten bir değişimdir. Evlilik farklı bir sistemdir. Bu olması gerekendir zaten. Yani bekarlık hayatımızdaki yaşantımızla evlendikten sonraki yaşantımız zaten farklı olması gerekiyor. Herkesin bu uyum sürecini yakalaması, bu sisteme alışması için bir zaman gerekiyor. Ama zaten ben evlilik için bir sistem değişikliğine, bir sisteme girerken bekarlıktaki ya da o flört döneminde ya da ilişki sürecinde görmüş olduğum problemleri de eklediğimde evliliklerin gerçek anlamda ilk iki yıl içerisinde boşanmalarla bittiğiyle karşılaşıyoruz.